Herkese merhaba, ben Aysun Kaçtıoğlu. Yeni bir içerikle tekrar bir aradayız. Bugün oldukça farklı bir konuya bakacağız ancak hayatımızın tam da ortasında duran bir kavram. Ebeveyn, aile ve çocuk ilişkisi. Videomuza adını veren konu ise baba ve kızı, anne ve oğlu. Kavramsal ve bilgi olarak inceledikten sonra yedi senedir çalıştığım ilişkiler konusunda bu paternlerin önemini ve gelişimlerini aktarmaya gayret edeceğim. Umarım fayda sağlar. Anne ve babaya uyumlanma, model alma ya da kopyalama diyebileceğimiz davranış eğilimine bakmadan önce ebeveyn ve çocuk kavramlarına beraber bir göz atalım arzusundayım. Burada aktaracağım e, bilimsel bilgileri sevgili psikiyatrist Thomas Harris'in Ben OK'im, Sen OK'sin isimli kitabından e, uyarlayarak kullandım. Yani transaksiyonel analiz diyoruz psikolojide buna. Ebeveyn, insanın kabaca ilk beş yılı olarak kabul ettiğimiz erken yaşlarında sorgulanmadan kabul edilen, dayatılmış dış olayların beynindeki kayıtlarının muazzam bir koleksiyonudur diyor Harris. Ebeveynin yaptığı ve söylediği her şey çocuk tarafından kaydedilir. Her insan için ebeveyn özeldir ve kişiye özgü bu erken yaşantıların hepsi ebeveyndeki bir veri olarak içselleştirilir ve düzenlenip kurgulanmadan, yorumlanmadan doğrudan çocuğa kaydedilir. sıfır beş yaş arası çocuğun bağımlılığı ve kelimeler ile anlam yaratabilme becerisinden yoksun oluşu çocuk için düzeltme yapmak, açıklamak veya değişiklik yapmayı olanaksız hale getirir. Bu nedenle eğer anne baba saldırgan, agresif, şiddetli ve sürekli birbiriyle tartışıp kavga ediyorsa da yüksek ton kullanıyorsa bir kavga çocuk tarafından hayatta kalabilmek için bağımlı olduğu iki insanın birbirini yok etmek üzere olduğu algısıyla dehşet, şiddet olarak kayda girecektir. Bu kaydettiği verilere babanın işinin batağa sürüklendiği için sarhoş olduğu ya da annenin yeniden hamile olduğunu öğrendiği için korktuğunu eklemek mümkün değildir. Burada aslında anlatmak istediğimiz şey sıfır altı yaş arasında çocuğun gelişiminde çocuk ana kodları gözlemlerken alt kaldıraçlara, yani duyguların altındaki davranış eğilimlerinin altındaki kaldıraçlara erişecek gelişime sahip değil. Yani anne ve baba arasında sürekli sevgi ve huzur işaret eden bir ilişki varsa, resim böyleyse onun için bir anne baba arasındaki ilişkinin böyle olması gerektiği kaydediliyor. Genellikle iyi olan şeylerin çok üstünde durmayız ve sorgulamayız. Açıklama ihtiyacı hissetmeyiz. Altındaki bilgiye bakmayız ama bakmalıyız.
E, şüphe etmek anlamında değil, anlamak ve gözlem anlamında bakıyor olmalıyız. Anne ve babanın arasında gelişen davranış eğilimi çocuğun ileride kendine partner ol, kendine partner bulma deneyimiyle beraber hayata geçmeye başlıyor. Tabii ki de hayat bu kadar detayda, bu kadar ince haliyle akmıyor. Yani bu oluşları bu kadar yüksek farkındalıkla incelediğimiz ve baktığımız bir dönemden gelmiyoruz. En, en azından ben gelmiyorum. Ama e, gittikçe gelişen bilinçle beraber anne baba olmanın farkındalığının biraz daha değiştiğini gözlemliyorum. Yani çocuk yapma konusunu biraz daha sorgulamak, tam olarak neye ihtiyaç var? Ben gerçekten çocuk sahibi istiyorum, olmak istiyor muyum? Ya da çocuk sahibi olmak istiyorsam arkasındaki kaldıraç bilgine, yani belli bir yaşta ve belli bir seviyeye geldiğin zaman mutlaka çocuk sahibi olmalısın vurgusu mu? Yoksa gerçekten bunu kendimi gerçekleştirmek istiyorum. Size bu bilimsel verileri aktardıktan sonra bu konuyla alakalı kendimle ilgili e, içinden geçtiğim gelişimimi aktarmak istiyorum. E, hem deneyimlediğim evlilik müessesesi hem de ondan sonraki ilişki tecrübelerimde oldukça uzun yıllar boyunca e, gerçekten üstüme yapışan davranış eğilimlerim vardı ve ben bunların yıllar sonra nasıl oluştuğunu ve bunun neden değişmeye ihtiyacı olduğunu fark ettim ve üzerinde çalıştım. Bunlardan bir tanesi mesela evde bir sorun olduğu zaman ya da bir tartışma çıktığı zaman e, annem küserdi ve iletişimi keserdi. E, babam da bu iletişimin devam etmesi için bir çaba göstermezdi. En azından belli bir süre. Hatta oldukça böyle komik ve gülümseten anlar da olurdu. Mesela birbirlerine mesaj yazarlardı kağıtla ya da bizim üzerimizden iletirlerdi mesajı. Biz tabii böyle anlamadan bu süreci takip ederdik. Ve bir diğeri de mesela annem bir yere gittiği zaman kaçta eve geleceğiyle alakalı babama bilgi verirdi ve o bilgi değişmezdi. Değişirse oldukça sıkıntı çıkardı, açıklama ihtiyacı hissederdi. Bunun gibi daha onlarca örnek var ama içinden geçtiğim en sıkıntı, sıkıntı verecek şeylerden ikisi bu. Hem dediğim gibi evlilik müessesesinde hem diğer ilişkilerde acayip kızardım ya da incenirdim ya da duygusallaşırdım ve iletişimi keserdim. Ve par- o andaki <laughs> partnerim kimse birkaç gün sonra hep şey derdi, ya hani konuşsana, nedir problem? Yani neye canını sıktın ya da neye surat asıyorsun? Hiçbir fikrim yok. Yani biliyorsunuz kadınlar biraz daha duygusal ve daha hassaslar ya. Konuyu çok daha geniş perspektiften ele alıyoruz ya. Erkekler ise biraz daha algoritmayla ve matematikle çalışıyorlar. Hani uyarı düğmesine basmazsanız oradaki e, duyguyu ve hissi anlayamayabiliyorlar. Dolayısıyla orada bir açıklama ihtiyacı var ama ben bunu yıllarca gerçekleştirmek zorunda olduğumu hiç düşünmedim. Beni önemsiyorsa bulsun dedim. Halbuki iletişim o kadar kolay bir şey ki anında söylersiniz ve orada çözülebilir. Onun dışında ise Ee, bir yere gideceğini söylediği zaman partnerim, işte kaç gibi gelirsin dediğim zaman işte bilmiyorum şu sıralarda deyip o sürayı, o süreyi oldukça geçen bir zaman dilimine denk geliyorsa o benim gözümde bir olay haline gelirdi. Çünkü onu e, kendi babamdan güvensizliğe adresleme olarak öğrenmiştim. Yani öyle kopyalamıştım. Sonra anladım ki güven <laughs> aslında bu değil, bu kontrol. Dediğim gibi yani çocukken yaptığınız bütün kayıtlar ve uyumlanmalar ve gözlemlerinizle beraber aldığınız davranış eğilimleri sonraki hayatınızın akmasına engel teşkil ediyorsa oralara bakmaya ihtiyaç var. Dönelim konumuza. Ebeveynlerin bir başka karakteristiği ise istikrarsızlığın sadakat, sadakatle kaydedilmesidir. Yani ebeveynler bir şey söyler, başka şey yapar. Örneğin yalan söyleme der, içerideki iletişimde yalan söyler. Sigaranın sağlıklı olmadığını söyler, sigara içer. Çocuk için bu istikrarsızlığı sorgulamak güvenli değildir. Dolayısıyla kafası karışır. Çünkü güven kaynağı anne ve baba. Bu bilgi çocukta kafa karışıklığına ve korkuya neden olduğu için de çocuk kaydı durdurarak kendini korur. Çok enteresan değil mi arkadaşlar? Bunun yansıması ise ileride iki türlü de iki tarafın da hayatta var olabileceği bilgisi. Yani ben aynı zamanda sigaranın sağlıksız olduğunu da düşünebilirim ama sigara da içebilirim. Peki bu bizi hangi duyguya götürür? Güvensizlik. Anne babanın her bilgisini sorgular ve daha sonraki akan süreçte de anneye ve babaya inanmakta zorluk çekmeye başlar. Tabii ki de bu kadar böyle her şey söylediğimiz gibi matematik ve algoritmayla değil. Biz buradaki bilimsel tespit edilen ve kanıtlanan akışlardan ve e, tamamıyla tespitlerden faydalanıyoruz. E, bu kadar bilgi akışından yola çıkarak binlerce kural kaydı olduğunu kavradığımız zaman ebeveynin aslında ebeveyn dediğimiz kavram, kavramın nedenli muazzam bir veri deposu olduğunu ve bizim için de değerini fark ediyoruz, anlıyoruz. Tabii ki burada bahsetmediğimiz şey nedir? Farkındalık seviyesini e, ifade etmeye ihtiyacımız var. Bilimsel veriler bir analiz doğrulama yolunda bizi mutlaka bir sonuca götürür. Ancak farkındalık ölçülebilen somut bir kavram olmadığı için ebeveynin buradaki farkındalıklı ya da farkındalıksız yaklaşımı da bu verilerin ortaya koyduğu sonucun çıktısını kesinlikle etkiler. Ee, bu fermanların, komutların çoğu asla, her zaman, hiçbir zaman unutma gibi şartlarla desteklenmiştir. Yani ebeveynlerden gelen. Bazı nöronların kısa yolları bugünün transaksiyonlarının hazır verisini oluşturmakta. Yani transaksiyon derken uyarıcı ve bir tepkiden oluşan birime iletişim işlemi e, anlamına geliyor.
Bu kurallarda daha ileriki yıllarda da ortaya çıkabilme ihtimali olan obsesif yani sıkıntı verici ve tekrar eden düşünceler veya egzantrik davranışlarında kaynağı olabiliyor. Ebeveyn verisinin bir yük veya bir nimet olması bugüne uygunluğuna, yetişkin tarafından güncelleştirilip güncelleştirilmediğine bağlıdır. Yani farkındalığa, yani size kendimle ilgili anlattığım örnekte bundan on beş sene önceki davranış kalıbım bugün hala devam ediyor olsaydı bende güncellenmemiş bir davranış eğilimi devam ediyor olacaktı. Burada fark yaratan şey ne? Farkındalık. Küçük çocuğun yaşamının ilk deneyimlerinde sözcük dağarcığı olmadığı için tepkilerinin çoğu duygular. O yüzden ilerideki yaşlarda, normal zamanlarda aslında vermememiz gereken aşırı reaktif davranışların sebebi de burası. Kişi bir partner arayışı dönemine girdiğinde ise adaylarda baktığı şey kendisindeki datanın arayışı. Yani bir iletişim kurgusu içinde, bir ilişki içinde ne gördüyse, sağlıklı olduğunu düşündüğü formül neyse ona göre bir partner aramaya başlıyor. Ee, belki son beş senede bir farkındalık oluştu ve hayat değişiyor ama daha önceki datada gerçek olan şey babalar, daha doğrusu kız çocukları babalarıyla alakalı uyumlanabilecek bir profil arıyorlar. Erkek çocuklar ise anneleriyle alakalı. Bu demek değildir ki oradaki profili hayatlarına yerleştirmek olarak bakıyorlar. Bir sorun varsa bunu halletmek için de böyle birisini bulabiliyor. Her şey şahane geçiyorsa ve orada çok güvenli hissediyorsa o güven duygusunun devam etmesini arzu ettiği için de burada böyle bir model arayabiliyor. Dediğim gibi her davranış, her arayış, her seçim kişinin kendine özgün bir hal, o resim içinde bakılması ve gözlemlenmesi gereken bir durum. Sevgi, saygı, nezaket, özen, farkındalık, özgürlük, medeniyet ve bilinçle yapılmış tüm seçimlerimize niyet etme dileğimizle dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.